Merhaba. Şimdi kampa geldik. Yine tabii balığımız var. Olmazsa olmazımız palamut. Izgarada nasıl yapabiliriz? Nasıl temizlenir? Onu göstereceğiz. Evet, yakından ilk önce şu anal deliğinden bıçağı sokup kesmeye başlıyoruz. Önce iç organlarını çıkartacağız. Sonra biliyorsunuz şurada yüzgeçleri var, solungaçları. Onları çıkarmamız gerekecek. Şöyle parmağımızı buradan sokup çektiğimizde zaten böyle çıkmaya başlıyor. Kolay yani, çok zor bir şey değil. Evet, böyle elimizde çekip alıyoruz. Biraz balık büyüdükçe onu çıkarmak biraz zorlaşıyor. Şu kısımda da balığın böbrekleri var. Yani böyle temizleyemeyebilirsiniz. Bıçakla orayı kesmeniz gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi kanlı kısım. Orayı da çıkarıyoruz. Temizliği güzel bir şekilde yapmazsanız karın kısmında acı bir tat gelir balığın. Ondan temizlemeye biraz özen göstermemiz gerekiyor. Evet, şimdi iç organlarını temizledik. Balığı 4 parça yapacağım. Izgaraya atacağım için. Kemiğin hemen üst kısmından kesiyorum. Bir de balığımızı ızgarada yaparken ben genellikle kendi yaptığım bir sos var. Onu size tarif edeceğim. Yıkama işlemini yaptıktan sonra o sosa batıracağız. Sonrasında ızgaramıza atacağız. Bu kısmı da keseceğiz. Hemen kemiğin biraz üstüne sıyırarak kesiyorum. Şu şekilde.
Evet, görüldüğü gibi balığımızı kesmiş olduk. Şimdi suyla bu kırmızı kan kısımlarını akıtacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Evet, şimdi yıkadık, kanlarını temizledik. Bir de şu karın kısmında bazı balıklarda siyah, bazılarında beyaz, bazılarında sarı oluyor. Gömlek dediğimiz bir şey var. Onları da temizlememiz gerekiyor. Yoksa yerken acı tat gelir. Şimdi kendi yaptığım sos demiştim. Zeytinyağı veya sıvı yağın içine kekik, pul biber, kırmızı biber bir karışım yapıyoruz. Izgarada yapılacak balıklar için. Ve ızgaraya atmadan önce bu sosla hepsini bulayacağız. Böyle yaparsanız en lezzetsiz balık bile harika bir lezzete dönüşecektir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hem bazı dönemlerde balık yağsız oluyor. Bu nedenle hani kuru olabiliyor ızgarada. Onun için mecburen böyle bir yöntem denemiş oluyoruz zaten diğer balıklarda. Tekrardan söyleyeyim, sosumuz yağ, sıvı yağ, kekik, pul biber, kırmızı biber. İsteyen olursa bazıları sevmiyor kokusunu ama ben seviyorum. Mesela şu anda bahçemizde taze yoktu. Taze biberiye yapraklarını kıyıp içine atabilirsiniz. Evet, şimdi 10-15 dakika bu sosumuzun balığın derisine biraz işlemesini bekleyeceğiz. O arada da közümüzü, mangalın ateşimizde közümüzü yapacağız. Bu arada dikkat edin, ormanda filan hani ateş yakma gibi hani yanacak yerlerde ateş yakacaksanız şöyle kenarlarını açmayı unutmayın. Hatta ıslatın ve ateşin etrafına mutlaka taş koyun ki sağa sola kıvılcım çıkmasını engellemiş olursunuz. Evet, bu şekilde balığımızı da biraz beklettikten sonra dediğim gibi telimize alıp ateşe atacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ateşimizi dikkat etmemiz gereken şey, ateş alev olmayacak, köz olacak. Eğer alevin üstüne koyarsanız etin dış kısmı hemen kararır, is olur ve içi pişmeyebilir. Onun için köz durumu olacak. Evet, balıklarımızı da böyle soslu dizdik. Şimdi artık koyup yavaş yavaş olmasını bekleyeceğiz.